Merhaba değerli futbol severler. Bugün 3 Mart 2021. Dünya futbol tarihinde hiç kimsenin bilmediği futbol tarihi hakkında stratejik açıklamalar için Şükrü Saraçoğlu Stadı arazisinin önünde bulunmaktayız değerli futbol severler. Değerli futbol severler, bu büyük Fenerbahçe camiasının ilk kuruluş tarihi 1895 senesinde Kadıköy'de oturan gayrimüslim vatandaşlar tarafından 1895 senesinde Black Stocking isminde bir kulüp ile kurulmuştur değerli futbol severler. Bu büyük camianın ilk kurucuları İngiliz vatandaşlardır. Daha sonra monarşiye aykırı olduğu iddia edilerek Fenerbahçe kulübü kapatılmıştır. Tekrar değerli futbol severler, 1902'de Kadıköy Futbol Kulübü olarak ikinci kez teşebbüs edilerek arkamda görmüş olduğunuz arazide 1902 senesinde Kadıköy Futbol Kulübü olarak ikinci kez kurulmuştur değerli futbol severler. Ve 1902 senesinde tekrar uzun sürmemesiyle birlikte monarşiye aykırı olduğu iddiasıyla 1902 senesinde Büyük Fenerbahçe camiası Kadıköy Futbol Kulübü adı altında kapatılmıştır. Üçüncü girişim 1903 senesinde Kadıköy Moda'da oturan üç arkadaş Ziya Bey, Ayetullah Bey ve Necip Bey tarafından 1907 senesinde üçüncü kez teşebbüste bulunulmuştur değerli futbol severler. Ve Fenerbahçe 3. teşebbüsünde 1903 senesinde Kadıköy Moda'da oturan Ziya Bey, Ayetullah Bey ve Necip Bey tarafından 1907 senesinde son kez kurulmuştur ve günümüze kadar gelmiştir. Yıl 2021 değerli futbol severler. 1907 senesinde 3. teşebbüsünde kurulan Fenerbahçe camiası 1911 senesinde 1911-1914 senesinde Balkan Savaşları dolayısıyla Büyük Fenerbahçe camiası yara almış ve üçüncü kez kapatılmanın eşiğine gelmiştir. Ve Fenerbahçe Kulübü yöneticilerinden El Gatip Zade Mustafa Efendi adlı kulüp üyesi 1911 senesinde Fenerbahçe'yi batmaktan kurtarıp tekrar kaldığı yerden devam ettirmiştir ve 1911 senesinde daha lig kurulmamış o zamanlar Saint Joseph Lisesi'nden, Haydarpaşa Lisesi'nden, Robert Koleji'nden gençler seçmeler yapılmış ve Fenerbahçe camiasının altyapısı böylelikle güçlendirilmiştir değerli futbol severler. Sonuç itibariyle toparlayıp bağlamam gerekiyor bu videoyu.
Fenerbahçe camiası 1895 senesinde Türkiye'nin ilk futbol kulübü olarak arkamda görmüş olduğunuz arazide Black Stocking isminde kurulmuştur. 1902'de tekrar kurulmuştur yıkıldığından dolayı. 1903 senesi, 19, düzeltiyorum, 1907 senesinde Büyük Fenerbahçe camiası, Büyük Fenerbahçe Kulübü 1907 senesinde son kez kurulmuş ve günümüze kadar gelmiştir değerli YouTuber'lar. Sonuç itibariyle toparlayıp bağlamak gerekiyor bu videoyu. Galatasaray'ın kurucuları da Fenerbahçe'dir değerli futbol severler ve bu konu hakkında pek fazla konuşulmaz. Toparlayıp bağlamam gerekiyor bu videoyu değerli YouTuber'lar. Bir başka Fenerbahçe tarihi videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.